Bölümümüz Eskişehir ilinde uluslararası ilişkiler alanında örgün öğretim veren tek bölüm. Bölümümüzün temel amacı mezun olacak öğrencilerimizin küresel alanda rekabet edebilecek ölçüde niteliklere ve donanıma sahip olacak şekilde mezun olmasını sağlamaktır. Bölümümüzün Orta Doğu, Asya Pasifik, Latin Amerika, Afrika gibi geniş coğrafyalarda çalışmalar yapan geniş bir akademik kadrosu bulunmakta ve bölümümüzde bu sene ilk defa Uluslararası Politik Ekonomi Anabilim Dalı da açılmış durumda. Bölümümüz fakültemizde İngilizce eğitim veren tek bölümdür. En az yüzde otuz oranında İngilizce şeklinde eğitimlerimiz devam etmekte. Erasmus ve Mevlana değişim programlarıyla yurt dışında ve farklı bölgelerde eğitim almak isteyen öğrencilere de fırsatlar sunuyoruz. Lisans programımızdaki derslerimiz siyasi tarih, uluslararası hukuk, uluslararası ilişkiler teorileri, Türk dış politikası ve güncel uluslararası ilişkiler meselelerine dönük olarak hazırlanmış durumda. Bunun yanında üçüncü ve dördüncü sınıfta öğrencilerimizin daha fazla seçimlik derslere yönelmesini tercih ediyoruz. Başta Dışişleri Bakanlığı olmak üzere K P S S A grubu gruplarda uluslararası ilişkiler alanı mezunları için istihdam edilen bütün kadro ve pozisyonlara başvurabiliyorlar. Bunun dışında Yurtdışı Türkler ve Akraba Topluluklar Başkanlığı, Türk İşbirliği ve Koordinasyon Ajansı Başkanlığı ve Maarif Vakfı gibi Türkiye'nin yeni dönemde dış politika araçlarında da istihdam olanakları mevcut. Bununla birlikte özellikle uluslararası finans kuruluşları, uluslararası işletmecilik ve uluslararası ticaret alanında da bölümümüzün mezunlarına geniş bir istihdam alanının olduğunu ifade etmek isterim. Analitik düşünmeyi seven, küresel gelişmeleri takip eden, dünya siyasetiyle alakadar olan gençleri bölümümüze beklediğimizi ifade etmek istiyorum.